B M W F otuz aracımıza multimedya uygulaması ve ses sistemi uygulaması. Aracımızın ön hoparlörlerini komple değiştirmek suretiyle yeni on üç santim midrange taktık. Ee, aynı zamanda arka kapıları da değişti. Arkasında bagaj basımız da var. Aracımızda Android bir Tape uygulamamız var. Bakalım. Google Apps'imizden de her şeyimizi görüyoruz. CarPlay'imiz var. Play Store'umuz, Play Store'dan da tüm istediğimiz programları indirebiliriz. Geri gelelim. Müziğimize bakalım. Menümüzden birçok şey var zaten. İstediğimizi dinleyebiliyoruz. Bir tane numune müzik açalım. İçerisi gayet canlı. Bunun dışında geri vitesimizi de görelim. Araca orijinal bir kamera taktık sonradan. Bu araçta kamera yoktu. Kameramız da aktif. Tork göstergemizi de görelim. Video vesaire özellikleri de var. Zaten özelliklerini tarif etmeme gerek yok herhalde. Chrome'dan tüm her şey var. Ee, YouTube'umuz, navigasyonumuz, ayarlarımız hepsi aktif. Daha sonra kullanıcımız için, e, yüklediğimiz ekstra programlar olacak birazdan. Gayet başarılı. Kullanıcımıza hayırlı olsun.